Merhaba sizlerle birlikte GTA Vice City'ye kaldığım yerden devam edelim. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık ve devam ediyorduk arkadaşlar. Protection Text. Neyse, bir daha yazıyoruz. P R E C O U Pro Text Text I O. Olmadı, neyse.
Mr. Vercetti.
Hain domuz Bay Vercetti albay. Geldiğinden teşekkürler. Lütfen oturun Sakos.
Lobster. No.
Hayır, teşekkürler.
I am ashamed to admit that one of my closest problem appears to have been the star of a man I used to trust.
Güzel belirtmem gerekiyor. Ortaklığımın sebeplerden bir tanesi. Eskiden güvendiğim bir adam bu.
I've been carrying Diaz for years, but now company reaches new heights.
Mağazaya yıllarca sahip çıktım fakat beğenmesi daha ağırlaşmışlardı.
It is only right.
Onları öldürmemiz en doğrusu olacaktır.
We do it?
Durum benim için önemli olan şey para.
For this kindness, I will reward you.
Bu kiralığınızca size öldüreceğim.
And then we will find your money together.
Daha sonra da doyuracağız.
You will be at his penthouse, half drunk, probably.
Kendisi evine olacak muhtemelen yarı.
Use this.
Bunu kullan. Kardeş, bende vardı bu arada. Bende vardı da vermene gerek yok. Şimdi Ganzelo'yu öldüreceğiz. Ganzelo mu? Ben bir dönelim bakalım Ganzelo kimmiş gerek. GTA Vice City. Bakalım nasıl. Bu arada GTA 3'ten daha iyi. GTA Vice City'nin yani görevleri Allah'tan GTA 3 gibi delirtmiyor. Yani o kadarını biliyorum. Çünkü GTA Vice City'yi bitirmiştim. Ama yani çok önceden bitirmiştim. Böyle çok eskiden bitirmiştim. Görevlerinin bazılarını biliyorum, bazılarını hiç bilmiyorum. Ondan dolayı gidelim görevimiz ne görevmiş. Merak ettim. Malibu kulübüne geldik değil mi? Malibu kulübü. Dur. Hı.
What did the boss say? Better shut that big mouth of yours.
Hazır senin o.
You know the he's got a blade.
Neye geldim?
Stop running, you fat slime ball.
Bu ne lan? Burada bu ne? Hile yazacağım bir saniye. L E A V M M A L O N. Yazdık.
Ruin cars here?
Tamam arkadaşlar, görevden kurtulduk. Yeni C görevine doğru gidelim derken kafamıza doğru nasıl? Şimdi bak şunu yazamadım. P R C O U tamam mı? Pro Tech C 10 yazalım. Biraz da P R C O U Pro Tech C 10 olmadı. Ya arkadaşlar şimdi ben ne yazıyorum size söyleyeyim. Kalkan yani zırh kalkan var ya işte onun hilesini yazmaya çalışıyorum ama kabul etmiyor beni. Ağzına tüküreyim düş. Lan ağzına tüküreyim sakın kırma. Abi ne ara duman çıktı? Aspirini yasak geçmiyor mu? Bunda böyle bir şey yok mu? Ağzına tüküreyim sakın ölme, ağzına tükürürüm ağzına. Lan oraya kadar yürüyecek miyim? Aa şurada motor var lan. Valla dur dur. Motor. Yine görevimiz neymiş bakalım. Çarşı çatışması mı? Nasıl görev?
Tommy, come, join me.
Tommy gel katıl bana.
This looks delicious, huh?
Lezzetli görünüyor ha tapir burnu.
Got your snout?
No, no.
Ay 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 teşekkürler.
Tommy, you are like a papist breeze has freed me from the stench of corruption.
Tommy beni yolsuzluğu pis kokusuna kurtaran bir papaz esintisi gibisin. Yine de ölümün yasına tutuyor gibi görünmeli ve işime devam etmeliyim.
Although I must admit, more is task and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Bu beni paramı yakınlaştırıyor.
Tommy, my friend, we are not in liberty now.
Dostum artık orada işler daha farklı yürür.
Here, we do things differently. I will continue with my but in the meantime,
Oruç tutmama devam edeceğim ama bu esnada yapmam gereken önemli bir anlaşma var.
Favor for a friend, Cortez?
İyilik mi istiyorsun?
you're a good friend, Tommy.
Sen iyi dost.
I knew you would not let me down.
Tommy bunu biliyorum.
And you can be the core valuable technology.
Bakalım. Yine çarşıda buluş. Ya kardeşim git kendi kuryenine kendin buluş. Buyur. Ne görev lan bu? Hop. Oy oy 200 takla. L A B M O N L E A V M M O A L N. Tamam. Yazdım. Hileyi yazdım. Ulan.
Bize yağmur yağısı.
What? Ah, come on.
Çıkma. Çıkma.
Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh, d'accord. Free the imperialist American pig that is propriété de the gouvernement français. Hand it over! You American idiot! They followed you here. Shoot him! You got to do better!
İndirdim çok kolay basit bir şekilde. L A V M A L N. L A V M A L N. Tamam. Bu arada çok kolay şekilde görevi de hallettik. Ben direkt vurduğumu aldım gidiyorum şu an. Oy uçuyorum. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Lan tekrar da bir motor var. Parayı şeyi verelim çantayı. Kaç para? 500. İyi lan 500 idare yani eder şimdilik diye. Ve hemen yeni göreve geçelim. Melekler. Koruyucu melekler.
Thomas, I appreciate you.
Thomas geldiğine sevindim.
Forgive me for getting straight to business.
Bir yere gitmiş konuştuğum için başla.
Diaz has asked me to oversee a business transaction,
Diaz benden bu kapıyla anlaşmasını yapmamı istedi.
Let's hope it goes better than last time.
Umarım da iyi gitsin.
which is why I thought of you,
İşte bu yüzden aklıma sen geldin dostum.
I've dropped some protection at the multi-story car park.
Çok otoparkta silahlı bıraktım.
Pick it up and go and watch over Diaz's men at the drop-off.
Ama al sonra da Diaz'ın adamları oynamaya git.
Gracias.
Diaz, huh. Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Çok tatlı otopark. Ha senin için silah bıraktım. Çok tatlı otopark. Çok mu tatlı otopark? Çok şirin. Bakayım gideyim. Çok tatlı bir otoparka seni bırakmış. Silah bırakmış. Ani gerçekten de çok tatlı bir otopark lan burası. Beğendim otopark. Çok şirin mi şirin tatlı. Heh. Aha bu kim? He bu adam.
Hogging all the action.
Aksiyona dalmışsın bakıyorum.
You want to do something other than
Bak beni takip etmenin dışında bir şeyler yapmak istiyor musun? Benimle gel ve göster.
I might just do that.
Ben de tamam.
The name's Lance, by the way.
Bu adım burada Tommy Vercetti giderim.
Garcetti.
Dedi yazdım. Kolla. Bilmem.
Diaz'ın adamlarını koruyacağız. Gidelim bakalım. Abo. Tamam. Aha Diaz. Dombili lan bu. Dombili al.
You must be called Texas until more gainful opportunities arise.
Cortez yeni silahlasın. Ağzını açıp çıkana kadar.
We'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Böyle.
Okay, I'll take the balcony. You get the roof across the yard.
Çık. La. Çıkamadım, bekleyin sakin. İşte Kubaliler yerde anlaşmayı izle, Diaz'ın ve Lance'ın güvende olduklarına emin ol.
I am not in line, man. We got him big time, man. Don't worry, I got you covered. They think they can take on Ricardo Diaz? Diaz's men are getting cut down!
Diaz'ın adamları yenilmiyor, ben buradayım.
Yeah, little man, yeah.
Ben varsam yenilmezsiniz. Tamam, bunu hallettik. Geldi yenileri geldi. Ulan parayı aldılar. Ulan.
Don't just stand there, you prick! Chase that dickhead down!
Koş. Koş, ağzını burnunu kırmaya koş. Koş oğlum, ağzını burnunu kırmaya koş. Geliyorum lan. Geliyorum. Bekle, ben geliyorum. Geldim, ağzına tüküreceğim. Hop. Diaz'a götür. Şu taraftan geri giderim, dönerim ben. Bak.
I live!
Yaşıyorum. Tövbe tövbe.
Dickheads! And it's all down to you. What is your name?
Tommy.
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Görüşürüz amigos.
Shit, where's that guy Lance?
Tövbe tövbe. Küfür etme kardeşim. Küfür etme.
You look like my maker. Hey, get back here!
B A V M A L N. Olmadı. Bekle. L A V M A L N. Ne? L A V M A L N. Tamam. Telefon çalıyor. Glenn. Yaz. Sana teşekkür ederim. İstiyorum adamı. Tövbe tövbe. Yine küfür etti. Yine küfür ediyor. Senin gibi ihtiyacım var aramdaki herkes. Seni çok zengin yaparım dedi. Hadi canım, o zaman ben varım. Nerede o Diaz'ın görevleri? Aha da şurada. Bizi zengin yapacakmış. Bakalım gerçekten yapabilir mi? Hadi ilerleyelim. İlerle, ilerle, ilerle. Aha, görev görüktü. Ben burayı biliyorum lan ben. Burası malikane. Bu malikane. Diaz'ın malikanesi. Tamam. Kovalamaca.
Come on, baby, come on!
Bebeğim koş, evet evet. Eğer.
Ah!
Eğer.
Stupid horse! I'll chop your head off!
Aptal.
Who is this dickhead?
Tommy Vercetti.
Tövbe
You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse!
tövbe.
You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%.
No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later. You okay?
Sıkıntılı adam. Biraz sıkıntılı sanki.
This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Şuna bir arabayı alalım. Lan yine mi ya? Northern Jedi. Hiç olmuyor. Güneşli hile arkadaşlar aslında bu. Bu görevimizi halledelim. Şuraya bir gidelim. Önceden içeri göz at.
Oh, shit!
Tövbe tövbe.
Loser.
Lan. Bekle lan, geliyorum.
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole. Hurry up, yo.
Yazamadım. Dur bir saniye. Şimdi takip edeceğim. Tamam. Sıkmayacağım öyle mi? Takip edeceğim sadece. Nereye gittiğini öğrenmek için. Ben tekerle. Lan dur.
Pretty brave for such a little.
Şuraya gidelim. Takip ediyoruz ama. Lan sanki bana doğru bir yürüdü. Lan bir yürümedi değil, bir yürüdü bak.
O motoru değiştirdim biz. Geliyorum lan. Ağzına tüküreceğim şimdi sen. Şimdi bunu ben takip edeyim. Hadi canım. Ya dur dur dur, gitme, ben geliyorum, dur.
Oh, my Mr. Nice Guy.
Şurada dur dur. Tamam. Görev tamamlandı. 1000 lira mı? Oğlum. Ben 1000 lira için mi yaptım bunları? Bakalım. Video dışında giderim, kaydederim. Akşam videoyu bitirelim. Bize teşekkürler. İyi günler, günler. Abone like unutmayı seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.